Evet abi, hazır mıyız? Hakan abim hazır. Oltayı atıyor şimdi. Helal Hakan abi. Çok güzel bir atış yaptın.
Aynen.
Hadi bakalım rastgele. Hava indi be abi.
Hava inince evet, dedik atışları tazeleyelim.
Aynen öyle. Hadi bakalım. Güzel. Evet. Canlı canlı. Güzel balık geliyor. Ne geliyor abi?
Allah'a çok güzel bir şey geliyor.
Evet. Güzel bir balık geliyor arkadaşlar. Hakan abi aldı. Hakan abi kepçelik mi?
Kesinlikle kepçelik.
Vallahi. <laughs> Kesinlikle kepçelik ha. Evet, kepçecimiz geldi. Güzel güzel güzel. Abi güzel balık geliyor. Aldık onu, aldık onu. Of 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 of. Maşallah takoza. Gel.
Hop.
Helal be. Helal be. İşte bu be.
Helal adamsın.
Abi.
İşte bu. Şak.
Evet. Teşekkürler kepçeci arkadaşım.
İkinci.
Vallahi ikinci minekobu aldık. Güzel. Maşallah. Maşallah.
Evet.
Of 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 of.
Bir kilodan biraz fazla.
Var var aynen abi. Abi şöyle bir alalım seni. Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Sağ olasın kardeşim.
<laughs> Maşallah.